Sizin bir paylaşımınızı almışlar. Kürt meselesi nedir? Dildir. Dilimiz yok olmasın. Yer adıdır. Köylerimizin adı Kürtçe olmalıdır. Varlığın resmileşmesidir. Anayasada var olduğumuzun delili yoktur. Eğitimdir. Bu ülkede eğitimde akatlardan uzaylılara kadar herkesten bahsedilir ama Kürt'e kitapta yer yok şeklinde bir paylaşım yapmışsınız.
Şimdi bu bir tak çalışması vardı. Hüda par düzenledi ve Türkiye'de bayağı bir ses getirdi.
Evet.
Yani Kürt meselesine dikkati çekme adına yapılan güzel bir çalışma yerinde ve zamanında olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü bu meselenin hasır altı edilmesi, görmezden gelinmesini ben doğru bulmuyorum. İktidarlar önemli sorunlarını en güçlü olduğu dönemlerde çözmezse bir daha çözemez.
Evet.
Şu an AK Parti iktidarı toplumsal destek noktasında çok güçlü müdür bilmiyorum ama devlet varlığında inanılmaz derecede güçlü.
Hı hı.
Kendi varlığını bir hissettiren bir iktidarla biz karşı karşıyayız.
Evet.
Bu olumlu ya da olumsuz. Güçlü bir iktidar var. Güçlü bir iktidar ülkedeki sorunları çözmelidir. Çünkü zayıfladığında bunu çözme şeyi azalır. Yani insan gençken odun kırar canım, değil mi?
Evet.
Yaşlandığında biraz zor kırarsın yani. Onun gibi bir şeydir. Şimdi burada Kürt meselesi ben de nacizane nedir sorulacak olursa dildir. Bakın Kürtçe 100 yıl içerisinde yok olacak bir dil.
Evet.
100 yıl içerisinde yok olması muhtemel bir dilden biz bahsediyoruz. Çünkü biz konuşabiliyoruz ama çocuklarımız konuşmuyor.
Ben misal.
Konuşamıyorlar.
Evet.
Evet, sizin çocuğunuz anlamayacak da.
Evet.
Siz anlıyorsunuz.
Evet.
Sizin çocuğunuz anlamayacak. Böyle bir süreç yaşanıyor ve birkaç nesil sonra Kürtçe yok olacak. Niye yok olsun? Değil mi?
Hı hı.
İki, Kürt meselesi nedir? Yer adı. Yani hala bizim memleketimizde biz Türkçe yer isimlerini söylediklerinde çıkaramıyoruz. Kendi köyümüzün adını bilmiyoruz. Hani falan köy nereden bileyim kardeşim falan. <laughs> Kendi köyünü bile söyleseler.
Evet.
Çünkü toplumda böyle oturmuş.
Evet.
Her köy, her belde, şehir neyse kendi ana dilimizle biz büyümüşüz.
Hı hı.
Otomatikman bunu dayatmanın, bunu zorlamanın olmuyor. Bu elbise olmuyor. Hiç gereği yok. Sadece resmi evrakta geçiyor. İnsanlar kendi arasında bu resmi evrak dışında o muhtar bile kendi köyünün adını bilmeyebilir. Yani uzun süre resmi evrak gitmese unutacak kendi köyünün adını. Böyle bir yer bu. Bu komedidir aslında.
Evet.
Bunu dayatmaya gerek yok. Yer isimlerinin ki Abdullah Gül dönemiydi. Cumhurbaşkanı Sayın Gül döneminde Norşin açılımı yapılmıştı. Böyle bir çıkış yapılmıştı. O Norşin kaldı orada.
Hı hı.
Hani köy ve şehir isimlerinin iade edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Varlığın resmileşmesi konusunda ben illa bu maddede sabit fikirli değilim. Şahsi düşüncem anayasada herhangi bir etnik unsura anayasalar vurguda bulunmamalıdır.
Evet.
Hiçbir anayasada ben etnik aidiyetin olması gerektiğini ben düşünmüyorum. Normalde ideal bir anayasa etnik aidiyete vurgu yapmamalıdır. Temel hak ve hukuka vurgu yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Vurgu yapma.
Ama Türkiye'deki anayasa öyle değil.
Hı hı.
Değil mi? Yani baştan sona birinci, ikinci maddesinden başlıyor zaten. Bundan dolayı eğer o varsa o da olsun anlamındadır. Yoksa olması gereken hiçbir dile, hiçbir etnik unsura vurguda bulunmamaktır. Eğitim konusunda vardı Kürtçe ile ilgili birkaç kelime vardı. Geçen yıl MHP milletvekili Kürtlere hedef, Kürtçe ile ilgili hedef gösterdi. O da kaldırıldı.
Kaldırıldı maalesef.
9. sınıf tarih kitabında o da kaldırıldı.
Evet, evet.
Yani birkaç cümlecikle geçiyordu. Onu bile tahammül edemediler, kaldırdılar. Yani bu ülkede Kürtlerin var olduğunun, Kürt tarihi, ya Kürt tarihi nedir? Yani Kürtler nereden geldi, nasıl, nedirler? Hiçbir şey biliyor musunuz?
Hayır.
Bilmiyoruz. Niye? Bu ülkede 20 milyon Kürt var. Niye Kürtler hem Müslümanlık dönemi, ya Kürtler nasıl Müslüman oldu diye sorsam onu da bilmezsiniz. Bu İslamlaşma tarihi Hazreti Ömer'den sonra bugüne kadar, Osmanlı'ya kadar Kürtler ne yaptı desem bilmeyiz.
Hı hı.
Yani biz Kürtlerle ilgili ne Müslümanlık öncesi ne Müslümanlık sonrası. Ne Cumhuriyet öncesi ne Cumhuriyet sonrası.
Geldik gidiyoruz şeklinde bir.
Hayır, Kürt nerede geçiyor? Dersim'de geçiyor.
Hı hı.
Şeyh Said'le geçiyor.
Evet.
Sadece burada geçiyor. Varlığa zararlı cemiyet, Kürt Teali Cemiyeti. Bu ülke öyle garip bir ülkedir ki Kürt yoktur diyorlardı bu ülkede. AK Parti öncesinden falan.
Hı hı.
Kürt yoktur diyorlardı. Tarih dersine giriyorduk. Tak tak kitabı açıyoruz. Varlığa zararlı cemiyetler. Arkadaşlar yazın bir Kürt Teali Cemiyeti. Diğer derste Kürt yoktur. Biz bunları gördük.
Evet.
Bize Kürt yok diyorlardı ama derse geçtiğimizde varlığa zararlı cemiyet Kürt Teali Cemiyeti'ydi. Bu böyle bir trajedi var mı ya? Oturup ağlamak lazım. Yani böyle bir hakaret olabilir mi?
Maalesef.
Bundan dolayı eğitimde de Kürtler kendilerini, Kürtlerin varlığı ifade edilmelidir. Bu sendromdan kurtulmalıdır devleti yöneten akıl.
Peki. Ağzınıza sağlık hocam.